Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allah'ım Kur'an'ı sevdamıza yol et. Allah'ım Kur'an'ı arzumuza nasip et. Allah'ım Kur'an'ı sevincimize ışık et. Allah'ım Kur'an'ı geleceğimize köprü et. Allah'ım Kur'an'ı sokaklarımıza, caddelerimize görgü kuralı eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ruhlar arasında dostluk kurulur, bedenler arasında değil. Kalpler ile komşu edinilir, evlerle değil. Haller ile yakın olunur, amcalar ve halalarla değil. Ahlak ile soydaşlık hasıl olur, anne ve babalar ile değil. Bu hafta bakalım hangi sureye misafir olacağız? Bakalım elimizden tutup bizleri nerelere götürecek bu suredeki bu ayet? Kur'an ülkesinin Muhammed süresi ve dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ayetlerinde gezmiş olacağız. Bizlere hangi şerefli bilgileri sunacak? Birlikte paylaşacağız. Cenab-ı Hak bizleri yanlış konuşmaktan, yanlış anlamaktan muhafaza eylesin. Muhammed Aleyhisselam dinde temel noktadır. O yüzden bu surenin ismi de Muhammed Suresi'dir. Bir diğer ismi Kıtal Suresi'dir. Dolayısıyla kafirler batıla tabi oldular, müminler de hakka tabi oldular. Okuyacağımız ayeti kerimede Muhammed Suresinin dördüncü ayetinde Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا لَقِيتُمُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ حَتَّى اِذَا أَسْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّوا الْوَثَاقَ.
Ey müminler! Kafirlerle karşılaştığınız zaman, savaşta inkar edenlerle karşılaştığınız zaman onların boyunlarını vurun. Evet, onların boyunlarını vurun. Peki nerede karşılaştığımız zaman? Bir savaş ortamında karşılaştığımız zaman diyor Cenab-ı Hak. Hatta izâ eshantumuhum. Nihayet onları çökertip etkisiz hale getirdiğinizde, onları çökertip etkisiz hale getirdiğiniz zamanda feşüddül vesâk, İplerini sapasağlam sıkı, sıkı bağlayın. Sağ kalanlarını esir alın. Burada Cenab-ı Hak bizlere onlarla nasıl hareket etmemiz gerektiğini bize haber veriyor. Fe imma mennem ba'du ve fe ve imma fidaen hatta teda'al harbu evzaraha zalik. Bak. Fe imma mennen ba'du ve imma fidaen hatta teda'al harbu evzaraha zalik. Nihayet harp ağırlıklarını koyduğu zaman ya fidye alarak yahut da karşılıksız ya da fidye karşılığı onları serbest bırakın, salıverin. Velev yeşâullahu lentasara minhum velâkin liyebluve ba'dakum bi ba'd. Eğer Allah dileseydi onlardan öç alırdı. Fakat sizi birbirinizle denemek için Allah böyle yapıyor. Güç sahibi olan Allah neden Müslümanların kafirlerle savaşmasını istiyor? Neden Allah bizim kafirlerle savaşmamızı istiyor? Birinci sebep, Allah Müslümanların uyuşuk uyuşuk, tembel tembel, ense yapan Müslümanlar olmasını istemiyor.
Yani şu an günümüzdeki durumun olmasını Allah istemiyor. Armut piş, ağzıma düş, sapı da yukarı doğru olsun. Bakın bu topraklar beş yüz yıldır belki ilim adına, irfan adına, teknoloji adına bir şey üretmiyor. Topraklarımız çorak, verimsiz, kurumuş. Dolayısıyla yani eğer Allah dileseydi onlardan öç alırdı. Peki Allah dilemiyor mu? Bizim fiilimize göre Allah hareket ediyor. Niye dilesin? Allah'ın bir sünnetullahı var. Allah insana çalışmasının karşılığını verdiğini haber veriyor. İnanmayan insan çalışıyor ve hatta Kur'an'dan besleniyor. Ama biz Kur'an'ı açıp da okumuyoruz. Biz belli günler, belli zamanlar, belli anlarda sadece geçmişlerimize okuyup da üflediğimiz bir kitap haline getirmişiz. Fakat sizi birbirinize denemek için diyor Allah böyle yapıyor. Güç sahibi olan Allah neden Müslümanların kafirlerle savaşmasını istiyor? Az önce söylediğim birinci sebep, Allah Müslümanların uyuşuk uyuşuk tembel tembel oturmasını, elense yapmasını istemiyor bundan. Çünkü ucuz kazanılan zaferler kolay kaybedilir. Ucuz kazanılan zaferler, başarılar ne olursa olsun her şey çabuk kaybedilir. Ucuz kazanılan zaferlerin kıymeti çok fazla bilinmez. Biz bir de bedel ödeyerek o savaşa ulaşırsak o kıymeti, o kıymetli olur ve elden çıkmaz. İkinci sebep de Allah bizi savaşla bilemek istiyor. Bizi bilerken kafirleri de savaş meydanlarında diriltiyor. Allah bizi savaşla dirilterek onlara meydan okuyor, adeta onları imrendiriyor ve o insanların birçoğunun da Müslüman olmasına vesile oluyor. Savaş ortamlarındaki insani, ahlaki, adaletli duruşumuz ne yapıyor? Onların ya bu dinde böyle mi varmış diyen Hazreti Ömer'in yüzüne mesela tüküren biri dini için mücadele ediyor ama o anda ne yapıyor? Yüzüne tükürüyor ve öldürülmesi bırakıyor. Seni bağışladım diyor. Ya az önce öldürüyordun, az önce din için yapıyordum. Allah için yapıyordum, şimdi nefsim için oldu. Sen yüzüme tükürdün, öfkem kabardı. Nefsim için olduğu için seni bıraktım diyor. Salıverdim ve dolayısıyla ne oluyor? Bakın Müslüman oluyor. İşte bizim aslında insanları Halimiz, adaletimiz, duruşumuz Müslüman eder. Yaşantımız Müslüman eder. Yoksa dinin edebiyatını yapmak hiçbir insanın gönlünde hiçbir şey yeşertmez. Bizim hal ve davranışlarımızdır insanların gönlünde biten, onları delirten. وَالَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَلَنْ يُضِلَّ اَعْمَالُهُمْ. Allah yolunda öldürülenlere gelince ne olur? Allah onların amellerini asla boşa çıkarmayacaktır. Allah yolunda öldürülenlerin amellerini Allah asla boşa çıkarmayacaktır. Neden? Şehit nedir? Şehit başkalarının dirilişi için kendinden vazgeçen, kendini feda eden kimseye şehit diyoruz. Allah böyle diyor. Çünkü şehitler yıkanmaz, kefenlenmez. Çünkü o elbisenin altında daha uzun yıllar yaşayacak ve rızıklanacaktır. Allah öyle e, murad etmiş. O daha ölmedi ve ölmeyecek. O, o yüzden elbisesiyle defnedilir. Savaşta inkar edenlerle karşılaştığınız zaman onların boyunlarını vurun. Nihayet onların onları çökertip etkisiz hale getirdiğinizde bağı sıkı bağlayın ve sağ kalanlarını ne yapıyor? Esir almamızı bize Cenab-ı Hak öğütlüyor. Artık bundan sonra esirleri ya karşılıksız ya da fidye karşılığı. Ya karşılıksız ya da onlardan fidye alarak ne yapın? Esirleri serbest bırakın. Savaş sona erinceye kadar hüküm budur. Eğer Allah dileseydi onlardan öc alırdı. Fakat sizi birbirinizle denemek için böyle yapıyor. Allah yolunda öldürülenlere de gelince Allah onların amellerini asla boşa çıkarmayacaktır. Muhammed süresi beşinci ayette ise kardeşlerim, seyehdihim ve yuslih ve yuslihu balehum. Onlara doğru yolu gösterecek ve durumlarını düzeltecektir. Allah onlara doğru yolu gösterecek ve onların durumlarını düzeltecektir.
Tekrar Muhammed Suresi altıncı ayette ve yudhiluhumul cennete arrafeha lehum. Onları dünyada kendilerine tarif ettiği cennete yerleştirecektir Cenab-ı Hak. Enfal suresinin altmış yedinci ayetinde düşmana öldürücü darbeyi vurup savaş güçlerini çökertmedikçe neyle meşgul olunmaması emredilmiştir? Ganimet, esir alma gibi şeylerle meşgul olunmaması emredilmiştir. Çünkü bu Uhud'da yaşanmıştır. Hepiniz Umre'ye gidenler bilir Ayneyn geçidini. Orada e, e, müşriklerle savaşılmaktadır. Ama savaşın kazanıldığı haberi duyunca Peygamberimiz bir grup Ayneyn geçidinde sakın ha benim ölüm haberimi duysanız da üzerimize de hatta kargaların üşüştüğünü bilseniz de sakın burayı terk etmeyin dediği halde bir anda savaş kazanılmış hezimeti ve rehaveti çökünce Müslümanların ve sahabenin üzerine, orada tabi artık Allahu alem bir takım mal kaygısı olduğu, başka durumlar oldu, işte vehamet çöküyor ve dolayısıyla olayı terk ettikleri için savaş az daha kalsın Müslümanlar açısından hezimetle sonuçlanıyor. O yüzden bakın ayetlerin bizdeki tesiri, bizdeki bize verdiği ders, bize hayat kılavuzu olarak sunduğu gerçek hakikat bu. Sakın ne diyor? Ganimet ve esir alma gibi şeylerle meşgul olunmamasını Cenab-ı Hak emrediyor. Bu ayet aynı hükmü teyit ettikten sonra esirlere ne durumu açıklıyor? Esirlere de Cenab-ı Hak şu durumu açıklıyor. Nasıl muamele edileceğini açıklıyor bakın. Esirleri sağlam bağlamaktan maksat kaçırmamaları için, kaçırılmamaları için gerekli tedbirleri almak. Yani fidye verirlerse serbest bırakın, yoksa onları orada ne yapın, tutun diyen Peygamberimiz okuma yazma karşılığında biliyorsunuz ne yapmıştır? Serbest bırakmıştır. O yüzden böyle güzel, önemli adımları yapılması gerekiyor. Bundan sonra onlara ne yapılacağı konusunda yetkililere iki seçenek gösterilmektedir. Ya bedelsiz bir lütuf olarak salıvermek, bakın ya bedelsiz ya da bir Müslüman esir ile değişmek, salmaya karşılık maddi menfaat sağlamak, bu manada bir bedel karşılığında serbest bırakmak.
Evet. Yani mutlaka onlardan bir bedel alınmalı. Onlardan öyle hemen uydum kalabalığa da olmamalı. Rehavete düşmemeliyiz. Mücadele önemli. Ayette esirlere yapılacak başka bir muameleden söz edilmiyor. Onları ya bir fidye karşılığında vermek veya da onları sımsıkı tutmak. Bu sebeple büyük hukukçulardan Ata ve Hasan Hasan-ı Basri esirler hakkındaki görüşü nedir? O şöyle diyor: esirin öldürülmesi caiz değildir. Devlet başkanına böyle bir yetki verilmemiştir demişlerdir. Evet. Müçtehitlerin çoğunluğu ise ne diyor? Onlar da esirlerin öldürülmesinin de caiz olduğu kanaatine ayetin başına yani kafirleri öldürün ifadesini ve bazı uygulamaları delil gösteriyorlar. Ama bu delil zayıftır. Bakın, savaşta öldürmek ama esirleri ya bağlamak veya fidye karşılığında serbest bırakmak. O yüzden Muhammed Suresinin sokak ve caddelerinde geziyoruz. Cenab-ı Hak dinden sonra, dinde kendi kitabından sonra en önemli rehber Hazreti Muhammed Mustafa'yı kılmıştır. Ve onun için bakın sure indirmiştir. Bütün peygamberleri kabul et ama bunu kabul etme. Olmaz. Bu bitmiştir, tükenmiştir. O yüzden bu surede bizler için çok önemli ve ehemmiyetlidir. Burada da bu durumu bizlere haber vermektedir kardeşlerim. Ayetin başı savaş ile haliyle ilgilidir. Dolayısıyla burada ise savaş bitmiş ve düşmanı esir alınarak etkisiz hale getirilmiştir. Ona ne yapılacağı da açıkça anlatılmıştır. Örnek gösterilen uygulamalarda bazı esirlerin öldürülmeleri özel sebeplere ve suçlara dayanmaktadır. Bu noktada tartışılması gereken bir konuda esirlerin köleleştirilmeleridir. Buna istirkak demiş e, tefsir alimlerimiz. İstirkak, yani esirlerin köleleştirilmesi. Hazreti Peygamberimizin böyle bir uygulaması yoktur, olmamıştır. Çünkü o genelde esirleri okuma yazma karşılığında bir uygulama sergilemiştir. O esirleri kurtulacakları güne kadar himaye etmek ve hizmetlerinden yararlanmak üzere bazı ailelere vermiş fakat köleleştirme yapmamıştır. Ondan sonra gelen halifeler misilleme yoluyla bu uygulamaya nadir olarak yer vermişlerdir. Daha sonra esirlerin köleleştirilmesi uygulaması bize göre Kur'an'ın amacından sapılarak bakın. Kur'an'ın amacından ne yapıyor?
Esirlerin köleleştir, Kur'an'da köleleştir demiyor. Onları ya fidye karşılığında salıvermek veya da tutmak ve onlardan istifade etmek. Dolayısıyla bu delilleri tenkit etmeden açıklayan İbni Aşur, bedelsiz manasında olmak üzere karşılıksız diye tercüme edilen mennen kelimesinin manasını köleleştirmenin de girdiğini, o da bu şekilde bir tarif getirmiş. Tabii ki durumlara göre her biri farklı farklı yorumlar getiriyor. Hani o yüzden Kur'an'ın buradaki maksadının, yani yapılan bir şeyin topluma getirisi ve götürüsü neyse, artısı eksisinden fazlaysa artısını yapmak lazım. Hani içkiyi Allah niye yasak kıldı? Zararı faydasından çok olduğu için. Çünkü Mekke'nin sokakları içki dört aşaması var bakın. Önce yasak edilmedi. Çünkü insanlar herkes içki içiyor. Sarhoşken ama yani için ama içerken ne dediğinizi bilinceye kadar bakın namaza durmayın. Bakın bu bir aşamaydı insanları İslam'a ısındırmak için. Camiye çekmek için de anlatırız ya, biri ayakkabılarıyla getirmiş. Ondan sonra başka biri gelmiş. Ya hocam bu hoca halk aya, namazı ayakkabılarıyla kılıyor. Vallahi ben ayakkabılarla getirdim, sen de ayakkabılarını çıkar kıldır demiş. Bunun gibi yani Kur'an'ın tedriciliği var. Peylerpeyi var kardeşlerim. Bu yönü de bize Kur'an bu şekilde öğüt veriyor. Bizim anladığımıza göre Kur'an'ın hedefi nedir? İnsanları köleleştirmek, kölelik için meşru kaynak icat etmek değil. Kur'an'da hiçbir köleliği kaldırıyor, ayaklar altına seriyor, kadınların öldürülmesine karşı duruyor. Efendim, dolayısıyla bunu ortadan kaldırıyor, cehaleti ortadan kaldırıyor. Bir sosyal krize yol açmadan zaman içinde köleliğe ne yapıyor? Kur'an son veriyor. Ama bugün e, Kur'ani noktada birçok eksikliğimiz, İslami noktada birçok eksikliğimiz var. Çünkü vahyi bizim temsil edebilmemiz için yaşamamız gerekiyor. Kürsülerden çok konuşmakla çok insanların e, zihin dünyasını değiştiremiyoruz. Adaletimizde, komşuluk ilişkilerimizde, birbirimizle olan münasebetlerimizde ve hak hukuk konularımızda ne yapacağız? Bunlara riayet edeceğiz. Çünkü bakın az önce dediğim gibi yani coğrafyamız muhteşem bir coğrafyaya sahibiz. Cenab-ı Hak peygamberler göndermiş ve bu toplum dirilsin diye özellikle Orta Doğu'ya. Bakın beş yüz yıldır topraklarımız verimsiz, çorak, güdük, ilimde, irfanda, teknolojide ne yapmışız? Geri kalmışız. Telefonumuz, bilgisayarımız, efendim internetimiz, bunlar bize bağlı değil. Biz onlara bağımlıyız. Dolayısıyla güdümlü olmuşuz. Hadi kapatsın adam telefon, bitti hayat. Felç. İnterneti kapatsın bugün, bırak, felç. Diyeceksiniz ki ya eskiden hocam internet mi vardı? Yoktu ama şimdi internetsiz olmuyor hiçbir şey. Ve olmayacak da. Zamanla bu zorunlu hale gelecek. Tabii yaşlı genç ihtiyarlar bu konuyu çok belki önemsemeyebilir. Ama genç kuşak artık böyle olacak yani kardeşlerim. Bizlerin de bu konuda üzerimize düşen çok önemli durumlar var. Okuyacağım hadisi şerifte de Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Men gatele litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fi sebilillah. Kim Allah'ın dini en üstün olsun diye mücadele ederse o Allah yolundadır. Evet, bizler Allah yolunda mücadele etmeliyiz. İlimde, irfanda, teknolojide, bu konuda ibadet, ibadetlerimizi hadi bir türlü yapıyoruz. Ama ibadetlerimizi yaparken de ilimde, irfanda bir şey yapmıyorsak bu geri kalmışlık demektir. Hani ben bunu şöyle bir fıkrayla anlatayım. Köyde bir imam atamışlar. Köyün imamı. Köyünde bir ağası var tabii. Her şey ondan soruluyor. Köy sabah ezanı okuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İnsanlar geliyor, namaz kılıyor. Öğlen ezan okunuyor. İnsanlar gelip namaz kılıyor. İkindi akşam zaten olsa ne olacak? Üç beş. Köyün ağası devreye giriyor. Diyor ki bu ne yapıyor? Vallahi ezan okuyor. Peki, peki malı davara, malımıza, davarımıza, ineğimize, öküzümüze zarar olacak mı? Olmayacak. O zaman bırakın okusun diyor. Günümüzü çok güzel özetliyor mu? Aynen böyle kardeşim. Biz tamam namazsız bir Müslüman düşünülemez. Ama namazımız da hem bizi kötülükten alıkoymalı, hem teknolojinin zirvesine namaz bizi taşımalı. Bizim namazımız şu: namaz namaz, adamı yolda koymaz, kıl beşi kurtar işi. Bir namazı ara görüyoruz, bir iş görüyoruz. Bir, yani hemen kılayım da kurtarayım diye bir durum görüyoruz. O yüzden az önceki anlattığım fıkrayı, fıkra değil gerçek olan bir şey. Fıkraların dilleri vardır zaten. Toplumu aydınlatmak için, topluma yön vermek için o Nasrettin Hoca'nın da o yüzden çok güzel fıkraları ve hayata ışık tutan yönleri vardır. Bu fıkrayı anlatın işte. Bize ne kadar uyuyor? Ya güçlüyüz, gücümüzü doğru kullanamıyoruz. Böyle bir dünya olur mu ya? Bugün İslam alemi, coğrafyamız ezilen, horlanan, hırpalanan, fakir, yoksul, miskin, yani kıfafı sitte gibi. Altı yedi hareket var ya Arapçada deriz. Kaba, kara, kuru, kaluk gibi bir takım tabirleri say peşine bu. Coğrafyamız olarak, alimlerimiz olarak bunlar bir araya gelerek İslam dünyasının bu sıkıntıdan kurtarılması gerekir kardeşlerim. Allah'ın bize vermiş olduğu bu aklı hayra, Motor, şerre fren olarak kullanmamız gerekiyor. Yapanlar da sonuçta insan ve iki yüz elli gram akıl. Tabi düşmanlarımız çok. Bunu kabul etmek gerekiyor. Ama o başarıyı sağlıyorsa bizim de başarıyı sağlayabiliriz. O zaman biz bir yerlerde eksik yapıyoruz. Bizim hatalarımız var. Bizim kusurlarımız var. Tamam, o engel oluyor. Biz ona niye engel olamıyoruz? Yani biz engel olmak için niye bir takım tedbirler, efendim öncülükler, bir başka şeyler yapmıyoruz? Yapmamız gerekiyor. Ne vakit dara düşüp meta nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman, Allah'ın yardımı ne zaman diye yakarışta bulunsak, Yüce Rabbimiz Ela inne nasrallahi garib, bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır. Müjdesiyle ruhlarımız sekinete erecektir. Şu ayetle bitiriyorum kardeşlerim. Muhammed süresi yedinci ayet. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit ekdamekum. Ey iman edenler, eğer siz Allah'a yardım ederseniz, Allah'ın emrini tutar, dinine uygularsak, o da bize yardım eder ve ayaklarımızı salim tutar. Bakın, Allah'ın yardıma ihtiyacı mı var? Yok. Az önce Allah bizlerin savaşmamızı kafirlerle dinimize bir saldırı olduğunda haber veriyor. Peki Allah onları dilerse yok edeceğini ama niçin etmediğini, bize elense yatmamamız, bizim de mücadele etmemiz gerektiğini öğrettiği için Allah kendi yapmıyor. Biz gayret edeceğiz, çaba sarf edeceğiz. O yüzden bizim yani armut piş ağzıma sapı da yukarı doğru olsun dememizi, yapmamızı Allah istemediği için bu takım e, imtihanlarla karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz Allah'ın dinine nasıl yardım edeceğiz? Allah'ın dinini önce yaşayacağız. Adalet olarak, hukuk olarak, ihtiyaç sahibi olan insana yardım ettik mi? Ettiğimizde bakın biz Allah'a yardım etmiş olduk. Niye? O insanın kalbi İslam'a ısındı. Hastayı ziyarete gittik mi? Peygamberimiz bir çocuğu, kuşu hastalanmış diye ziyarete gitmişti. Dolayısıyla kardeşlerim, bu vesileyle Hazreti Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar Allah'ın dinini yüceltme uğruna canını feda eden tüm aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kere daha rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Cumanız mübarek olsun diyorum. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.